Görsel T V için hazırladığımız H T M L derslerinin bir sonraki versiyonu C S S dersleri. Şimdi bu derslerimizde C S S'e giriş yapacağız. C S S'de H T M L'i tabii bir arada kullanacağız. Çünkü C S S tek başına bir işe yaramıyor. O yüzden önce H T M L derslerini anlattık. Şimdi de C S S derslerini anlatmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince. Bu H T M L derslerini izlemeyen varsa ya da bu işe yeni başlayacak olan varsa, yani öncelikle başlamanız gereken H T M L'in temellerini bilmeniz gerekiyor. Onun için buradaki, eğer bilmiyorsanız buradaki H T M L setini alıp buradan temel düzeyde öğrenebilirsiniz. Çünkü gerekli olacak buradaki kodların bazıları. C S S ile ilgili de burada birkaç dersimiz var aslında farklı parça olarak. Bunlara da ekstradan bakabilirsiniz. Biz burada bunların bazılarına değinebiliriz, bazılarına değinmemiş olabiliriz. Bunlar çünkü ayrıca özel hazırlanmış eğitimler. C S S'te ipuçları şeklinde. Yine burada arayüz çevirme P S D C S S eğitimlerimiz var. Daha önceden hazırlanmış olan R C Team temasının C S S'e dönüştürülmesi, inşaat temasının inşaat sitesinde herhangi bir tane. Burada zaten şekli var. Ve daha önce yine yapılmış olan admin panel site yapımında C S S ile ilgili H T M L dönüşümleri mevcut. Bunlara da bakabilirsiniz istiyorsanız. Tabii biz bu eğitim setinin içinde de bunlara değineceğiz. Farklı temaları C S S'e dökmeyi göstereceğim. Şimdi öncelikle eğer daha önce bizim derslerimizi izleyen varsa benim anlatım şeklim biraz daha farklı. Yani ben en azından öyle anlatmaya çalışıyorum. Hani olayın böyle hikaye boyutunu geçmek istiyorum ben yine. H T M L'de de yani bir tanımlama kısmı C S S şudur budur diye tanım yapmaya gerek yok. Önemli olan bizim işi bir an önce kavrayıp uygulamaya geçmemiz. O yüzden de H T M L'deki mantık gibi devam edeceğim ben. Şimdi C S S denen şeyin ne olduğunu öncelikle, hani <clears throat> pardon özür dilerim arkadaşlar. Web sayfalarında ya da nerede kullanıldığını bir görmemiz gerekiyor. Ne işe yaradığını. Ne işe yaradığını algılarsak, anlarsak kullanmamız da daha kolay olacağını düşünüyorum. Öncelikle şimdi bakın internette şu anda aktif olan birkaç tane site göstereceğim. Yayında olan. Öncelikle mesela bizim Görsel T V sitemizin. Şimdi biz H T M L'i öğrenmiştik. Bu buradaki görünen kısım aslında üç aşamalı diye geçiyor. Birincisi H T M L kısmı, ikincisi C S S kısmı, üçüncüsü JavaScript, yani dinamik dediğimiz JavaScript kısmı veya bir ekleme daha yapılabilir belki. Dinamik kısmı, programlama kısmı da P H P, A S P veya nokta net'te yazılmış olabilir. Yani aslında üç de dört de olabilir. jQuery'de aslında arayüzün içine katarsak Üç kısımda olabilir. İnceleyebiliriz. Bu bütün siteler için aslında geçerli. Eğer statik site yapıyorsanız H T M L tarzında, onlar da sadece H T M L, C S S ve varsa JavaScript'ler olacaktır. Bu şekilde dinamik siteler yapıyorsanız ekstradan bir programlama dilini ya da bir script dilini kullanmamız gerekiyor. Bu P H P olabilir, A S P olabilir veya herhangi bir net dili olabilir. Sonuçta hepsinde bunları bilmesi, bilinmesi gerekiyor. Şimdi C S S olmazsa sayfa nasıl gözüküyor ona bir bakalım ilk önce. Ben Firefox tarayıcısı kullanıyorum. Firefox'te, Firefox'ta şu üstteki alana sağ tıklayıp menü çubuğunu gösterdiğimde menü alanı geliyor sizde yoksa eğer. Görünüm kısmına gelip sayfa stiline geliyorum ve biçem yok diyorum. Şimdi bizim Görsel T V sitemizin ham hali, H T M L hali bu şekilde. Bu sayfaları H T M L ile hazırlanmış buralar. Biz bunu stilini eklemediğimiz zaman işte böyle gözüküyor. Tekrar geldiğimizde sayfa stilinde temel sayfa biçim dediğimde sayfamız bu şekilde geliyor. Aynı şekilde Türkiye'de gene çok bilinen bir alışveriş sitesi örneği, <clears throat> özür dilerim arkadaşlar. Alışveriş sitesi örneğine bakalım. Gitti gidiyor mesela. Şu anda stille uygulanmış hali bu. Biz bunun eğer stilini iptal edersek sayfamız bakın bu şekilde gözüküyor. Aslında buradaki bu görüntünün hepsinin ilk başta bu şekilde hazırlanması gerekiyor H T M L olarak. Ondan sonra C S S'de bu hale geliyor. Tabii bir de dinamik kısmı var. Veri tabanından gelen verilerin olduğunu düşünürsek. Ama bu iki görüntüyü şu anda sağlayan şey H T M L ve C S S, bir de JavaScript'ler var. Aynı şekilde gene Adobe'nin sitesi, anlatacağımız bir program. Burada yapalım aynı şeyi. Yine burada bakın. Buradaki veriler ham H T M L verileri. Sonuçta dinamik programlama yapılsa bile çıktısı H T M L olacağı için H T M L etiketlerinin içine bunlar yazdırılıyor. İşte C S S'in web sitelerindeki katkısı bu. Bunun ne işe yaradığını ve diğer özelliklerini bir sonraki derste göstereceğim. Yani C S S olmazsa web sayfalarının hiçbir önemi yok. Bakın görüyorsunuz, yani kullanım olarak hiçbir cazibesi kalmıyor. C S S'te bunları şekillendirip o hale getirebiliyoruz. Bir sonraki derste bunların avantajlarından bahsedeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.